Mustafa Ustam merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hayırlı işler, nasılsın görüşmeyeli?
Teşekkür ederim. Çok şükür iyiyiz. Sizler de iyisiniz inşallah.
İyiyim ben de, seni çok iyi gördüm.
Sağ olun. Çok sağ olun, iyiyiz çok şükür.
Şimdi İstanbul Beyoğlu'nda İstiklal Caddesi'nden geçerken seni görünce hem bir selam vermek hem de böyle içli köftelerle ilgili ayaküstü böyle hem yemek hem muhabbet etmek istedim.
Evet. Teşekkür ederim, sağ olun. Tabii ki, ne demek. Evet, <laughs> sağ olun. Ben size şöyle bir tane.
Mustafa Ustam, bu içli köftenin güzel bir hikayesi var.
Evet. Yani 40 yıllık bir hikayesi var.
40 yıllık bir hikayesi var.
Evet. Hı.
Senin ağzından bir kısaca dinleyelim bunun hikayesini.
Tabii ki ya babadan oğula geçen bir hikaye bu. İşte Kahramanmaraş'tan İstanbul'a geldik işlerimiz bozulunca. Burada annem içli köfte yaptı, babam sattı yıllarca. Özellikle Beyoğlu'nda, İstiklal Caddesi'nde. Artık buranın bir kültürü oldu bu. Hem Kahramanmaraş'ın kültürü, hem Anadolu'nun kültürü, hem sokak lezzeti kültürü, ayaküstü lezzetler. Ya çok güzel bir şey oldu. Babam 2009'da rahmetli oldu. O rahmetli olunca ben beyaz önlüğünü giydim babamın. Tezgahının başına geçtim. Şimdi ben satıyorum. Hep yıllarca annem yapmıştı, babam satmıştı. Şimdi benim eşim Fatma Hanım yapıyor, ben satıyorum. Artık İstiklal Caddesi'nin bir kültürü olduk. Ve ben bu hikayeyi üniversitelerde, gastronomi etkinliklerinde, festivallerde sürekli yaşatmaya çalışıyorum. Bu hikayeyi anlatıyorum. Bir girişimcilik hikayesi olarak ders veriyorum. Babamın hayatını anlatan bir kitap yazdım. Beyoğlu'nda bir Beyoğlu. Sonra annemle eşimin hayatını yazdım. Bir kitap, İki Fatma'nın hikayesi. Ya böyle de bir şey. Yani içli köfte gerçekten çok önemli bir kültür. Özellikle Anadolu'da. Bu kültürlerin yaşaması lazım diyorum. Biz de sokak lezzeti olarak burada ama temiz bir şekilde, hijyenik bir şekilde misafirlerimize sunuyoruz.
Mustafa Ustam, ellerinize sağlık. Şimdi sen anlatırken ben rahmetli Ali amcayı hatırladım.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Çok eski zamanlarda, muhtemelen belki ilk yıllarda olabilir, çok net hatırlamıyorum.
Hı hı.
Küçük bir taburesi vardı onun.
Tencereli satardı babam da.
Taburenin yanında kapaklı bir tenceresi vardı ve orada çok böyle efendi, çok böyle sessiz bir şekilde otururdu.
Tenceresi vardı, evet.
Geldiği zaman müşteriler içli köfte istediği zaman tencereden açar, İkram eder onlara.
Aynen öyle.
Ondan sonra tekrar oturmaya devam ederdi.
Ya bir havlusu vardı üzerinde.
Evet, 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 evet.
Havlusuyla terini silerdi. Öyle müşteriye verirdi. Yani çok da sevdirdi babam içli köfteyi özellikle.
Çok sevdirdi. Çok Allah rahmet eylesin.
Evet.
Çok beyefendi bir insandı.
Amin hepimizin ölmüşlerine.
O üzerindeki o bembeyaz önlüğüyle hatırlarım ben onu her zaman.
Evet.
Ondan sonra siz devam ettiniz.
Ben devam ettiriyorum. İnşallah benim çocuklarım da devam ettirir. Yani ben bu kültürün yaşamasını çok istiyordum.
Çok güzel bir hikaye.
Çok güzel bir hikaye.
Mustafa Usta çok güzel bir hikaye.
Bunların yaşaması lazım diye düşünüyorum.
Yaşaması lazım.
Bu sokak lezzetleri, işte ayaküstü yenen şeyler gerçekten çok güzel şeyler. Bunlar bir şehrin diyorum ben, bir caddenin, bir sokağın kültürünü yansıtıyor aslında. Bunlara sahip çıkılması lazım. Bunların değerlendirilmesi lazım. Çünkü öyle bir şey ki yurt dışından gelen misafirler bile geliyorlar buraya. Bizim hikayemizi dinliyorlar. Rehberler turistlere getiriyorlar. Yani düşünün sadece Türkiye'ye değil, işte Türkiye'nin kültürünü, Anadolu'nun kültürünü Avrupa'ya da tanıtmış oluyoruz. Yani böyle bir misyon edindik kendimize.
Çok iyi olmuş.
İnşallah devam eder.
Elinize emeğinize sağlık.
Çok teşekkür ederim.
İçli köfte her zaman gibi çok lezzetli.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Biraz biraz da acı. Ben acıyı çok severim.
Acı, bütün ürünler Kahramanmaraş'tan geliyor. İşte bulgurumuz, cevizimiz, salçamız hep Kahramanmaraş ürünleri, sumak ekşimiz, pul biberimiz, ipek biber hepsi Maraş'tan geliyor.
Çok güzel, çok lezzetli. Burada biberlerim var.
Eşim yapıyor, ben satıyorum burada.
Ellerinize sağlık.
Bir aile dayanışması da gösteriyoruz.
Ne kadar güzel. Eskiden çiğ börek yoktu.
Evet, sonradan koyduk.
Ali amca satarken yoktu.
Yoktu çünkü tenceresi vardı onun. Tencereye sığmıyordu.
Tencere vardı.
Böyle bir tezgah yaptırınca çiğ börek de koyduk yanına. Çok da sevdirdik. Yani misafirlerimize güzel sunmaya çalışıyoruz.
Evet, güzel. İstiklal Caddesi için güzel bir lezzet noktası oldu burası.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Geçmişe eskiye dayanan, güzel bir hikayesi olan, anısı olan.
Evet. Ya ben şunu söylüyorum hep. Gelenekler ve değerler yaşar ve yaşatılırsa anlam kazanır diyorum. Biz de bu geleneği yaşatmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Sahip çıkmak da misafirlerimize düşüyor tabii ki.
Şimdi bence bu tezgahın, bu içli köftenin alameti farikası beyaz önlük ve kravat.
Beyaz önlük hikaye. Ben öyle diyorum zaten.
Ve kravat. Yani rahmetli Ali amca da öyleydi.
Ve aynen.
Siz de öylesiniz.
Ha? Çok teşekkür ederim.
İnşallah siz uzunca yıllar devam ettirirsiniz bu geleneği.
İnşallah.
İnşallah sizden sonra sizin evlatlarınız yine böyle bembeyaz, tertemiz bir önlük, güzel kravatlı bir kıyafetle sizin alameti farikanız oldu bu kıyafet, bu sunum.
Evet.
İnşallah yıllarca devam eder.
İnşallah ben çok istiyorum bu kültürün.
Bizler de böyle keyif alırız bu lezzetlerden.
İnşallah. Bu evet evet.
Kahramanmaraş içli köftesini yerken.
<laughs> Aynen.